Evet arkadaşlar, bugün hareket ve kuvvet konumuzla birlikte başlayacağız. Hareket, kime göre hareket, neye göre hareket, hareketin göreceliği gibi konuları işleyeceğiz. Anlık hız, hareketin içinde yer değiştirme, yol gibi kavramlar, vektörel kavramlar içerisinde bizim gördüğümüz nicelikleri hep bu kuvvet ve hareket konusu içerisinde izleyeceğiz arkadaşlar. Hareket diye başlamak istiyorum öncelikle. Evet, hareket nedir arkadaşlar? Hareket bir cismin belli bir referans noktasına göre zamana bağlı olarak konumunun ilerlemesi ya da gerilemesi, yani başlangıç noktasına göre uzaklaşıp yakınlaşması o zaman süresine göre ne yapıyor? O cismin hareketini ifade ediyor. Kime göre hareket ve göreceli hareket kavramı nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi biz kapalı bir kutu içerisinde konulduğumuz vakit veya bir tren vagonu da olabilir. Etrafla ilişkimiz kesildiği zaman kendimizi trenin içinde duruyormuş gibi görürüz. Ancak tren hareket ettiği anda dışarıdan bakan bir gözlemci bizi ne yapacak? Hareketli olarak algılayacak. O zaman biz kapalı bir ortamda hareket halinde olan bir trenin vagonundayken kendimizi duruyormuş gibi görürüz. Ama dışarıdan bakan bir gözlemci bu treni nasıl görecek? Hareketli görecek. O zaman hareketli olan gözlemci hareketin göreceliğini yerine ve zamana göre, konumuna göre değişmekte olduğunu söyleyebiliriz. Ya da başka bir örnek verebiliriz arkadaşlar. Mesela bir tane araç düşünelim. Bir tane araç ve başka bir araç birbirine doğru yakınlaşarak hareket ettikleri vakit karşıdaki aracın hızını daha hızlı görecek. Aynı iki aracı yan yana mesafeden birbirleriyle paralel olacak şekilde yolda hareket ettiğini gördüğümüz vakit bu iki araç birbirlerinin süratlerini daha az görecekler. Demek ki hareketin göreceliği ve konum ve hızı bulunduğu cismin gözlemcinin konumuna göre değişmektedir diyoruz. Şimdi arkadaşlar çevremizdeki hareketler kaç adettir? Öteleme, dönme ve titreşim. Evet arkadaşlar, bunlar önemlidir. Öteleme, dönme ve titreşim. Evet sevgili arkadaşlar, öteleme nedir? Öteleme öteden anlamına gelsin. Yani bir cismin konumunun herhangi bir A noktasından B noktasına doğru bir doğrultu boyunca taşıyabilmemizi sağlayan kuvvetler öteleme hareketini yaptığını söyleyebiliriz. Yani öteleme dediğimiz zaman herhangi bir konumdan başka bir konuma cismin kuvvetler yardımıyla etki etmesi sonucu o cismin belli bir zaman doğrultusunda yol alması sonucu elde eden etkiye öteleme hareketi diyoruz arkadaşlar. Dönme hareketi de aynı o zamanda olduğu gibi spin hareketidir. Yani ne oluyor?
Herhangi bir mesela dönme ve ötelemeye örnek olarak biz futbol topunu verebiliriz arkadaşlar. Futbol topuna ayağımızla tekmeyle vurduğumuz vakit futbol topu kendi içinde dönerken aynı zamanda yol aldığından dolayı ne yapıyor? Öteleme hareketi yapıyor. O zaman dönme ve öteleme hareketleri birlikte görülebilen hareketlerdir arkadaşlar. Ya da öteleme hareketinden ziyade dönme hareketinden başka nerede örnek verebiliriz? Araçların tekerlekleri hareket ettiği zaman dönerek ne yapıyor? Belli bir yol kat ediyor. Aynı zamanda ne yapıyor bunun içinde? Öteleme hareketi de yapıyor arkadaşlar. Yani bir cismin belli bir yükseklikten, özellikle bunu yuvarlak bir cisimleri verelim. Mesela bir futbol topu yine örnek olarak verebiliriz. Belli bir yükseklikten kaygan bir zemin üzerinden eğim açısı olacak şekilde bakın şöyle şekli gösteriyorum. Şöyle bir zeminimiz olsun arkadaşlar. Burası yatay bir zemin. Belli bir H yüksekliğinden arkadaşlar yuvarlak bir cismimizi serbest bıraktığımız zaman bu cismin iki tane hareket yapar arkadaşlar. Yapmış olduğu hareketler dönme artı öteleme diyebiliriz. Şimdi sevgili arkadaşlar titreşim hareketleri nasıl olur? Arkadaşlar titreşim hareketleri daha çok katılarda gözlemlenen bir özelliktir. Mesela bir katı olan demir çubuğa belli bir değerde sıcaklık verdiğimiz vakit katın içindeki moleküller titreşim hareketi yaparak enerjinin bir molekülden başka bir moleküle aktarılmasını sağlayacaktır. Bu şekilde ne yapar? Titreşim hareketi yaparak enerjiyi aynı zamanda ısıyı bir ucundan demir çubuğun başka bir ucuna götürebilir. Tabii bunun için de arkadaşlar farklı çubukların farklı kendine ait özelliklerinden dolayı hızlı ya da yavaş enerji iletiminin olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi buraya kadar konumuzun bu kısmını bitirmiş olduk. Başka neler var? Hareketi tanımlayan arkadaşlar bazı objeler var, bazı tanımlar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela arkadaşlar konumdan bahsedebiliriz. Konum nedir? Ondan bahsedeyim öncelikle. Konum. Arkadaşlar önceki derslerimizde konumun vektörel bir büyüklük olduğunu söylemiştik. Vektör olması neydi? Belli bir referans noktasından belli bir noktaya doğru uzaklığın olması gerekiyordu. O zaman biz konum olarak tanımımızı şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Konum herhangi bir cismin belli bir referans noktasına göre uzaklığını sembolize eden vektörel yönlü doğru parçasına ne diyoruz? Konum diyoruz arkadaşlar. Herhangi bir referans noktasına göre seçilen cismin uzaklığını belirten yönlü doğru parçasına konum diyoruz arkadaşlar. O zaman konum dediğimiz X sembolü ile gösterilir ve üzerinde vektör olduğu için bir ok işareti bulunmaktadır. Konumumuz bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Sırada arkadaşlar yer değiştirme var. Yer Değiştirme. Evet sevgili arkadaşlar, yer değiştirme dediğimiz olay da aynı zamanda nedir? Vektörel bir büyüklüktür konumda olduğu gibi. Yer değiştirme nedir arkadaşlar? Bir cismin son konumu ile ilk konumu arasındaki mesafe nedir? Yer değiştirme olarak karşımıza gelir arkadaşlar. O zaman yer değiştirmede vektör olduğu için delta x sembolüyle gösteririz. Delta arkadaşlar matematikte de karşımıza çıkıyor. Neydi? Değişimi ifade eder. İki nokta arasındaki farkı ifade eder bize. Bu ileride anlatacağımız üzere enerji konusunda da, enerji değişimi konusunda da karşımıza çıkacaktır. O zaman delta x'i bu şekilde yazabiliyorsak buna eşittir x son, yani son konum demektir bu. Eksi x ilk, ilk konum demektir. İkisinin arasındaki fark bize neyi ifade ediyor arkadaşlar? Yer değiştirmeyi ifade ediyor diyoruz. O zaman son konum ile ilk konum arasındaki yönlü mesafemiz ne yapıyor bize? Yer değiştirmeyi ifade ediyor diyoruz arkadaşlar. Tekrar bir vektörel büyüklük olan niceliklerden bahsetmek istiyorum. Hız dediğimiz olay var. O da aynı zamanda nedir? Vektörel bir büyüklüktür arkadaşlar. Hız diyelim. Evet. Hızla sürat genellikle karıştırılabilen büyüklüklerdir arkadaşlar. Öncelikle hızdan bahsetmek istiyorum. Hız dediğimiz olay nedir? Hız dediğimiz birim zamanda arkadaşlar yapılan yer değiştirmeye hız diyoruz. Birim zamandaki yer değiştirmeye hız diyoruz. Birim zamandaki konum büyüklüğüne de aynı zamanda hız diyoruz arkadaşlar. Yani hız dediğimiz sembolü şöyle V ile gösterebiliriz arkadaşlar. Vektör olduğu için bu şekilde yazdım. V diyorum eşittir. O zaman ne diyeceğim? Hız dediğim ifadeye delta x yani yer değiştirme bölü delta t arkadaşlar. Bu ifadeler bize ne yapıyordu? İki nokta arasındaki farkı sembolize ediyor. O zaman ben yukarıda yazdığım formülü tekrar devamını aşağıya yazacak olursam x son eksi x ilk arkadaşlar bölü t son eksi t ilk. O zaman ben buna ne diyebilirim? Birim zamandaki yer değiştirmeye hız diyebilirim arkadaşlar. Ya da buradaki ifadeye x son eksi x ilk, t son eksi t ilk. Yani belirli iki zaman arasında yapılan yer değiştirmeye de ben aynı zamanda hız diye karşıma çıkarabiliyorum arkadaşlar. Buradaki mesele yer değiştirme vektörünün olmasından dolayı hız kavramını kullanıyorum. Bir de arkadaşlar ne var? Bunun bizim karşımıza çıkan sürat.
İşte hızla sürat karıştırılıyor. Sürat arkadaşlar skaler bir büyüklüktür. Hız dediğimiz ifade nedir? Vektörel bir büyüklüktür. Neden buna skaler diyorum? Neden vektörel diyorum? Çünkü hız dediğimizde delta x dediğimiz yer değiştirmeyi alıyoruz. Burada arkadaşlar süratta ne yapıyoruz? Alınan yol ifadesini alıyoruz. Biri yoldan ifade alınır. Biri nedir arkadaşlar? Yer değiştirmeden alınır. Bakın yolla yer değiştirmeyi karıştırmamamız gerekiyor. Yol bize belli bir uzunluğu sembolize ederken yer değiştirmede vektörel olarak. Bakın bu ikisinin